Selamlar dostlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte en güçlü JoJo karakterlerini arayacağız. Bunu yaparken 2-3 detaya öncelik verdim. Bunlar saldırı, savunma ve kader ile bağlantılı olmasıyla alakalı. O yüzden bunları göz önünde bulundurarak yaptığımı sakın unutmayın. Küçük bir not. Bu videoda karakterlerin gücüyle ilgili spoilerlar vardır. Eğer JoJo'da güncel değilseniz riskleri anladığınızdan emin olun. Bu arada videoya geçmeden önce abone ol butonuna basarsanız emeklerimin karşılığını vermiş olursunuz ve daha fazla video için motive edersiniz. Beni bilenler bilir. JoJo serisinden oldukça büyük bir fanı olup aynı zamanda fandomundan bu kadar nefret eden birisiyimdir. Özellikle konu güç ve debate olunduğunda JoJo fanları inanılmaz toksik olabiliyor. Bugün ise bu fanları sonsuza kadar susturmak için yaptığım ufak çaplı bir araştırmayı paylaşacağım. Güç nedir? Kısaca tanımını yapalım. Güç bir başkası üzerinde fiziksel olarak ya da bilgisel olarak kurduğun üstünlüğe denir. JoJo'da kaderi aşan standlar hep en güçlüleri olmuştur. Hadi gelin kaderi aşan standları listeleyelim. 1. Made in Heaven. Basitçe tanımını yapacak olursak cennetin gücü zamanın akışını önemli ölçüde hızlandırmaktadır. Dünyanın, ayın ve görünüşte tüm evrenin yer çekimi kuvvetlerini kontrol etme yeteneğine sahiptir. Aynı zamanda kullanıcısında sonsuz bir hız bahşeder. Tüm evreni sıfırlayabilecek güce sahiptir. 2. Wonder of You. Standlar arasında en ilgi çeken ve en dikkat edilmesi gereken stand olabilir ama büyük bir problemi var. Bu stand yalnızca siz ona saldırmaya çalıştığınızda pasif olarak aktif hale geliyor. Saldıran kişinin kaderini değiştirebiliyor. Onu öldürebilir hatta. Ama yalnızca saldıran kişinin art niyetiyle alakalı, aynı zamanda kaderi aşabilen başka bir stand ya da başka bir evrenden bir saldırı çok rahat bu standtan kaçınabilir. Golden Experience Requiem. Golden Experience Requiem'in nihai yeteneği ona karşı çıkan herkesin eylemlerini ve iradesini geçersiz kılarak eylemlerinin gerçeğe dönüşmesini engellemektir. Bu etki bir kez vurulduğunda kaçış yoktur ve rakibin yeteneklerinden bağımsız olarak yaptıkları her eylemi geri alınır. Aynı zamanda kadere de etki edebilir, tıpkı diğer standlar gibi. Hatta öyle ki Diavolo'yu sonsuz bir ölüm döngüsüne sıkıştırarak gerçekliğe ulaşmasını engellemiştir. Bunun yanında kullanıcısı olan Giorno Giovanna'ya insanüstü bir hız ve algı bahşettiği görülmüştür. Kısacası listedeki en tehlikeli isimlerden biri diyebiliriz. 4. D4C Love Train. İsa'nın cesedinin bir lütfu olan aşk treni talihsizlik kavramı üzerinde gücü sayesinde hem ölümcül hem yenilmez ezici bir güce sahip bir yetenektir. Kısaca açıklamak gerekirse bu stand sahibine bir saldırıda bulunursanız saldırı dünya üzerindeki rastgele birine yansıyacaktır ve kullanıcı kesinlikle zarar görmeyecektir. Talih ve şans gibi kavramları değindiği için bu standın da kaderi aşma özelliğine sahip olduğunu biliyoruz. Bu yüzden Love Train dikkat edilmesi gereken bir yetenektir. 5. Tusk Act 4. Tusk Act 4 altın dönüşün sonsuz enerjisi ve sonsuz dönüşünü bünyesinde barındırır ve çeşitli şekillerde konuşlandırabilir. Altın dönüş ilkesini takiben Tusk Act 4'un kullandığı ve somutlaştırdığı enerji sonsuzdur. Aksi takdirde imkansız olan çok çeşitli becerilere izin verir. Bu da kendisinin hem kaderi aşabildiğini hem de çoklu evrenler arası bir etkiye sahip olduğunu gösteriyor. Bunun en iyi örneği Funny Valentine'ın Love Train'e sahip olduğu halde Johnny tarafından vurularak sonsuz bir dönüşe maruz kalmış ve hangi evrene giderse gitsin kaçamamış olmasıdır. Stand hem hız hem güç hem de savunma hem de kader aşmasıyla beraber listedeki en güçlü standlar arasında yer alıyor. 6. Soft and Wet Go Beyond. Soft and Wet Go Beyond ile Josuke doğum lekesinden görünmez bir sabun köpüğü manipüle edebilir. Bu balon küresel gibi görünecek kadar hızlı dönen hatlardan oluşması bakımından benzersizdir. Ayrıca bu baloncuğun mantığı aştığı ve mevcut dünyada var olmadığı söyleniyor ve Wonder of You'nun felaketinin etkilerinden atlatmasına izin veriyor. Kabarcık temas ettiği her şeyi aşındırarak herhangi bir nesnenin içinden geçebilir. Burada anlamamız gereken bu stand hem kaderi aşabiliyor, aynı zamanda spin enerjisinin gücünü aldığı ve etkilerinin Tusk Egg 4 ile benzediğini söylemek hiç abartı olmaz. Gelelim bu standlar arasında en güçlüsü hangisi? Hepsinin ortak özelliği kader kavramını aşması olduğunu söylemiştim. Fakat bazıları defansif olduğunu biliyoruz. Mesela D4C Love Train ve Wonder of You gibi standlar Tusk Egg 4 ve Go Beyond tarafından yenildi. Bu da bize otomatikmen iki isim veriyor. Onun dışında Made in Heaven'ın zayıf noktası kaderi aşabilse bile kullanıcıya ekstra bir dayanıklılık veya güç vermiyor. Kullanıcısı insansı özelliklerinde kalıyor. Yani sadece sonsuz hız ile bir şeyleri başarması oldukça zor görünüyor. Karşısında kaderi aşabilen standlar olduğu sürece bu durum hayli bir imkansız görünüyor. Bu yüzden bu standı tek taraflı olarak başarılı gözükebilir ama listedeki diğer isimlerle yarışamaz. Buradan geriye bir isim kalıyor.
これがレクイエムだ。
Golden Experience Requiem yukarıda bahsettiğim gibi tam anlamıyla bozuk bir stand. Her eylemi sıfıra döndürebilir. İnsan gözünün göremeyeceği bir hız ve güce sahiptir. Aynı zamanda kullanıcısı olan Giorno'dan farklı bir iradeye sahiptir. Bu 3 stand arasında olası bir savaşta şunlar olabilir. Johnny Tusk 4 ile beraber bir mermi ateşler. Giorno eylemi geri alır. Aynı işlemi 10 mermi bitesiye kadar tekrarlayabilir ve bu sayede Giorno hiçbir hasar almadan tüm saldırılardan kaçabilir. Johnny mermilerinin yenilenmesini beklerken Giorno olağanüstü hızıyla Johnny'yi etkisiz hale getirebilir. Ama burada dikkat etmemiz gereken nokta Tusk'ın mermilerinin ne zaman ateşlendiğidir. Olası bir senaryoda eğer Ger mermi sıkılmadan önce aktifleşmez de sonsuz dönüşe sahipken etkinleşirse büyük ihtimalle Giorno bu saldırıdan kaçamaz. Ama şu an olası senaryolara değil mantıklı olanı konuşuyoruz. Tusk aradan çekildiğine göre final karşılaşmamıza geliyoruz. Ger vs Soft and Wet Go Beyond. Buradaki olayı anlamak için uzun bir araştırma yapmak gerekiyor. Hem Golden Experience Requiem'i hem de Soft and Wet'in çalışma mantığını bilmemiz gerek. Yukarıda sizlere iki standında çalışma mantığını anladım. Olası bir dövüşte çok yüksek ihtimalle Ger saniyeler içinde yenilirdi. Ama nasıl? Soft and Wet, Go Beyond'un balonu dünyada yoktur ve mantığa meydan okur. Ger'in yeteneği mantık üzerinde çalışır. Ger başkalarının ona veya Giorno'ya saldırma iradelerine göre eylemlerini sıfırlar. Ger Guppy'yi sıfırlayabilir. Ancak öteye geçme balonu Ger'in gücünü tamamen görmezden gelir. Go Beyond fizik kuralları dahil kaderi bile görmezden gelebiliyor ve üstüne diğer insanlar tarafından algılanamaz ya da fark edilemez. İnanılmaz bir güç diyebiliriz. Bu karşılaşmadan anlayacağımız şey Soft and Wet Go Beyond en güçlü JoJo standıdır. Kaderden kaçabilir, Ger'den kurtulabilir, fizik kurallarını çiğneyebilir ve en büyük özelliği rakibin ötesine geçmesidir. Adında olduğu gibi. Kısacası olası bir savaşta Guppy yani namı değer Aslan Jojo'muz bu dövüşün kazananı olur. Video bu kadardı dostlar. Uzun ve karmaşık bir video olduğunun farkındayım. Ama Jojo gibi detaylı ve ilginç bir seriden de bu beklenir. Sizlerin fikirleri nedir? Benimle aynı şekilde mi düşünüyorsunuz? Yoksa farklı fikirleriniz var mı? Eksik gördüğünüz kısımları yorumlarda saygı çerçevesi içinde bence tartışabiliriz. Şimdilik diyeceklerim bu kadardı. Halen abone değilseniz abone olup like atabilirsiniz. Bunun için sizlere çok çok minnettar kalırım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.